Türkiye'nin bütün bu Yalta düzeninden sonra kurulacak yeni düzende bulunduğu coğrafyadan kaynaklanan jeopolitik üstünlüğünün beraberinde AK Parti iktidarı döneminde başarılanlarla beraber cem edildiğinde ortaya çıkan enerji üzerinden yeni küresel dengede biz Doğu'nun ve Batı'nın merkezi olma sürecini ancak Cumhur İttifakı'nın da vücut bulan bu toplumun %80'lik sosyolojisinin karşılık verdiği siyaset En iyi karşılık verecek bu yapının özellikle 17 Nisan 2017'den itibaren erimeye başlayan parti sosyolojisinin 2024 seçimlerinden sonra lider sosyolojisinin sokakta eridiğini görüp de ben susarsam, bunları naif bir dille aman buralara dikkat edelim demezsem ve bu gerçekliği hakikat diliyle buluşturmazsam kimse kusura bakmasın.
Tam da burada.
Metin Külünk tek yaşıyor, tek ölecek, tek dirilecek, tek hesap verecek. Asla ve asla. Hayat boyu inandığım, nefsime ait olmayan, ülkemiz ve milletimiz için, inandığımız değerler için hakikatin üstünü örtmem. Ama bunu söylerken de durduğum yerde asaletimin, fikri mücadele asaletimin, tavır asaletimin gerektiğini yapmaktan da vazgeçmem.